Evet, öncelikle içerideki kimsenin hareket etmemesi, gerekmedikçe nefes bile almasını istemiyorum. Daha sonra hava kuvvetlerinden gelecek helikopterle iki adet çocuğu tahliye edeceğiz. Sonra biz ön kapıdan içeri girip büyük parçaları alarak işleme başlayacağız. Merak etmeyin, orada yalnız değilsiniz.
Kardeşim şuna da yardım edersin değil mi be? Göstermeye çalışayım.
Geber amına kodumun kağıdı. Ama ben de hayır yapmıyoruz öyle. Daha ne bekliyoruz öyleyse? Yürüyün benimle.
Ameliyat değil.
Al! Ameliyatsız yerim! Hayır. Al bakalım. Zehirli kılıcımın tadına bak.
Açıldı lan açıldı. Boş ver boş ver. Ben de bir bakayım bari içeride ne varmış.
Hacı hoş geldin. Hayır oğlum. Kim yaptı bunu? Ne oldu sana?
El İbni Aykut diyor ki sen okçu değil misin? Bilgisayar bir yere mi kaçıyor? Uhud tepesini niye terk ettin ya? Sok sok. Kaçma kaçmasın kızım.